Ne yapıyorsun kız?
Öpücük gönder.
Nereye gidiyoruz kuzum? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? <laughs> Köfte dudak seni.
<laughs> Aa, bilmiyorum ki ben.
Aa. Hı? Aa.
Lina Hanım. Neden yerinizde değilsiniz? Lina.
Eli de omzumda. Hayırdır asker arkadaşımız?
Lina. Lina.
Kuzum.
Lina, burası neden boş?
Kuzum yerinde niye oturmuyorsun sen hiç?
Bir tanem. Şu elindeki ojeye de bir bakalım. Çok güzelmiş.
Çocuk telaşında yüreğim sevmeyi bilir sadece. Kırsam bile avutur, ben unuturum, ben unuturum.
Bak. Bir sürü balık var. Bak. Bak balıklara. Lina bak. Lina bak yukarıya. Güzel mi? Lina yakala balıkları. Çağır gelsin de.
Ne oldu, dondun kaldın?
Gel gel. Bak ağzına bak, açıp kapıyor bak.
Kızım fosforluyu beğendi.
Evet. Yakala anneciğim onu, yakala.
Bizimki balıkları yakalamaya çalışıyor.
Hadi gel şu ileridekine de bakalım, gel.
Koş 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 koş, yakalarsın belki.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim.
Bak bir tane balık da onun şeylerini yiyor. Arta kalan parçalarını yiyor.
Bir bana bakın. Bakın bakalım.
Kızım bak burada kim var bak.
Yine bak. Aa.
Aa, biliyor musun?
Hmm.
Denizi temizliyormuş bu, biliyor muydun?
Öyle mi?
Evet.
Bak yapıştı gene. Yapıştı gene.
Böyle denizi denizi
Önüne de bak.
hem
Oho.
de denizi temizliyormuş.
Bak şuna bak.
Baksana gülüyor gibi. Böyle ne yapıyor? Deniz
Gel de. Gel de. Böyle çirkin oldum böyle. Bir daha uzat, uzat bir de.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Bülent Ersoy balığı.
Hadi gel oturalım bir de böyle.
Bak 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 Lina nasıl yüzüyorlar bak. Yakalayalım mı onları bak. Sevelim. Aslan dikkat ediyor. Nasıl yapıyor? Hadi gel. Tut, dur böyle. Bak geldi. Bak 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 sana geliyor. Bak Lina. Bak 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 bak. Lina bak. Bak yakala.
Lina'nın pili bitti. Evde böyle sekiz.
Lina uyuyor.
İkinci otopark. Second parking floor. Kapı açılıyor. Door is open.